Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte eğer birden fazla ses cihazınız varsa hangi uygulamanın hangi ses cihazını kullanacağını seçmek istiyorsanız bunu size herhangi bir uygulama indirmenize gerek kalmadan direkt Windows'un kendi olanlarını kullanarak nasıl yapabileceğimizi göstereceğim. Arkadaşlar direkt çok kolay bir şekilde buraya ses ayarları yazıyorsunuz. Bu simgeye tıklayıp açıyorsunuz ve en aşağıya geliyorsunuz arkadaşlar. Burada uygulama birimi ve cihaz tercihleri kısmı var. Buraya tıklayıp buradan hangi uygulamanın hangi şey kullanacağını seçebiliyorsunuz. Arkadaşlar aşağıdaki giriştir. Giriş mikrofondur her zaman. Buradan uygulamanın hangi mikrofonu kullanacağını seçiyorsunuz. Buradan yukarıdaki çıkış kısmı da sesin hangi cihazdan verileceğidir. Buradan da kendi hoparlörünüzü artık veya kulaklığınız neyse onu seçiyorsunuz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakmanız dileğiyle. Hoşçakalın.